Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Pandemi döneminde kadına yönelik şiddet olayları artıştı. Kendilerine şiddet uygulayan erkeklerle aynı çatı altında kalmak zorunda olan kadınlar acil yardım hatlarını arıyor. Sadece Ağustos'ta bu hatlardan birini dokuz yüz yirmi üç kadın aradı. Sakarya'daki Kürt işçilere yönelik saldırıda barolar ve insan hakları dernekleri devrede. Köylülerin beyanlarını dinleyen baro ve dernekler etkin bir soruşturma talep ediyor. Eğitim Sen özel okullarda öğretmenlerin sözleşmelerinin yenilenmediği uyarısı yapıyor. Bu yaklaşık elli bin öğretmenin fiili olarak işsiz kalması anlamına geliyor. Ve iddianamesiz üç aydır tutuklu olan gazeteci Müyesser Yıldız ben niye tutukluyum diye soruyor. Pandemi döneminde kadına karşı şiddet vakalarında artış kaydediliyor. Kadın örgütleri acil yardım hatlarını arayan kadınların verilerini paylaşıyor. Farklı örgütlerin farklı acil yardım hatları var. Örneğin sadece Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun acil yardım hattını Mart'tan bu yana dört bin yedi yüz otuz beş kadın aradı.
Acil yardım hatlarına başvuran kadınların sayısının özellikle pandemi boyunca artış kaydettiği bildiriliyor. Türkiye Kadın Federasyonları Derneği dokuz Mart'tan bu yana kendilerine dört bin yedi yüz otuz beş kadının başvurduğuna dikkat çekti.
Temmuz ayında bir azalma göstermişti. Temmuz ayında acil yardım hattımızı beş yüz kırk bir kadın aramıştı. Aslında bu rakam bile kendi içinde çok olmakla beraber Temmuz Türkiye'de bir tatil ayıdır ve tatilde evlerinden köylerine ya da yaşam merkezlerini farklılaştıran aileler için şiddetin de bir ara molaya girdiği süreçtir. Ağustos ayı itibariyle Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Acil Yardım Hattı'nın infografiği yayınlanacak bugün. Oradaki gördüğümüz bir rakamı özellikle sizlerle paylaşmak isterim. dokuz yüz yirmi üç kadın Ağustos ayı içinde Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Acil Yardım Hattı'nı aramıştır.
Canan Güllü, kadınların psikolojik, fiziksel, sözel şiddet ya da ekonomik sebeplerle kendilerine başvurduğunu belirtiyor. Güllü'ye göre şiddet ve cinayetlere ilişkin resmi veri bankasının olmaması mücadeleyi zorlaştırıyor.
Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı yüz altmış dokuz kadın iki bin yirminin başından itibaren bugüne kadar öldürülen kadın sayısı olarak deklare edildi. Biz bu sayıları medyadan alıyoruz açıkçası. Öldürülen kadınların yansımasıyla işte şu ilde şu kadın öldürüldü dediğinde biz o çizelgemizin içine rakamları ekliyoruz ve bu eklemelerle de bugüne gelen kadın ölümleri sayısı yüz altmış dokuzun çok üstünde çıkıyor. Galiba İçişleri Bakanlığı ile aynı Türkiye'de yaşamadığımızı söylemek istiyorum.
Adalet Bakanlığı yeni adli yılla birlikte kadına yönelik şiddetle mücadele için yeni önlemler duyurdu. Bu kapsamda şiddet vakaları ihtisaslaşmış Cumhuriyet savcılarınca takip edilecek, öfke kontrolü, madde bağımlılığı tedavisi gibi vakaya özel tedbir kararları göz önünde bulundurulacak ve yine mağdurun daha önce şiddete uğramış olması durumunda şüpheli hakkında etkili koruma tedbirlerine başvurulacak, kolluk birimleri tarafından doldurulan olay kayıt formu ve hazırlanan sosyal inceleme raporu dikkate alınacak. Peki bu yeni tedbirler işe yarayacak mı?
Esasen bu yazıyla aile içi şiddet bürolarında çalışan kamu personelinin ihtisaslaşmamış olduğundan da haberdar olduk. E, bu olması gereken değildir elbette. sekiz sene e, oldu altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa yürürlüğe gireli. E, bu yasanın en önemli uygulama noktası olan bu bürolardaki çalışanların e, ihtisaslaşmış olması zaten e, beklenendir. E, ayrıca e, faile ilişkin ve şiddet e, skalasına ilişkin bir risk değerlendirmesinden bahsediyor yazı. Evet, İstanbul Sözleşmesi e, de bu yükümlülüğü getiriyor taraf devletlere, yani Türkiye'ye. Bu açıdan da İstanbul Sözleşmesi'nin bu maddesinin de hayata geçiriliyor olmasını görmek de aynı zamanda mutluluk verici tabii ki.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu da sadece Ağustos ayında kendilerine beş yüz altmış yardım talebi ulaştığını açıklamıştı. iki bin on dokuz raporuna göre en az dört yüz yetmiş dört kadın cinayeti işlendi.
Cezaevinden mesaj gönderen tutuklu gazeteci Müyesser Yıldız artık hakim karşısına çıkmak istediğini söylüyor ve soruyor. Ben niye tutukluyum? Gazeteci Barış Terkoğlu, Oda T V Ankara Haber Müdürü Yıldız'ın haberleri nedeniyle özgürlüğünden alıkonulduğu görüşünde. Yıldız'ın oğlu İlim Uğur ise annesinin cezaevi şartlarına odaklanmadığını, vaktini okuma ve yazmaya ayırdığını anlatıyor.
Haberleri nedeniyle üç aydır tutuklu bulunan Oda T V Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız, C H P'li vekil Utku Çakırözer aracılığıyla cezaevinden çağrıda bulundu. Hakkında hala iddianame hazırlanmayan Yıldız bir an önce hakim karşısına çıkmak istediğini söyledi ve niye içerideyim diye sordu. Gazeteci Barış Terkoğlu'na göre bu sorunun yanıtı Yıldız'ın on beş Temmuz'un ardından açılan davaları takip etmesi ve karanlıkta kalan noktaları sorgulaması.
Müyesser Yıldız bu davaları takip ediyordu, oradaki ifadeleri haberleştiriyordu. Bununla da yetinmiyordu. Dava dosyası, dosyalarına giren ve aslında Türkiye'de herkesin birazcık karanlık bulduğu bu süreci aydınlatan haberler yapıyordu.
Müyesser Yıldız'ın D W Türkçe'ye konuşan oğlu İlim Uğur, kimsenin inanmayacağı gerekçelerle annesinin özgürlüğünün elinden alındığını söyledi ve Yıldız'ın cezaevindeki şartlarını anlattı.
Bu hafta cezaevindeki üçüncü ayını doldurmuş olacak. Avukatları olabildiğince sıklıkla gitmeye gayret ediyor. Ama görüşler salgın nedeniyle kısıtlandığı için bu dönemde ben kendisini yalnızca dört kez görebildim. Yine önlemler nedeniyle görüşlerin tamamı bir camın arkasından telefonla konuşarak yapılıyor. Sağlığı ve morali yerinde ama bu kaçacakmış veya delil karartacakmış gibi annemle beş dakika konuşmuş olan kimsenin inanmayacağı gerekçelerle özgürlüğünün elinden alındığı gerçeğini değiştirmiyor. Biz de annemin özgür kalmasını tehlikeye atabileceği kadar acil bir soruşturmada üç aydır yazılmayan iddianamenin çıkmasını beklemek durumunda kalıyoruz. Devlet geçmişte tutuklandığı Oda T V davasından beraat kararını verdiğinde anneme özgürlüğünün on beş buçuk ayının borçlu olduğunu kabullenmiş oldu. Bu sefer de devlet anneme şimdilik özgürlüğünün üç ayını borçlu. Bakalım devlet bu sefer anneme kaç aylık özgürlük borçlanacak? Bu hatasını ne zaman kabullenecek?
Hukukçular uzun tutukluluk sürelerinin bir tür cezalandırma olarak kullanıldığı görüşünü paylaşıyor.
Düzenlenmeyen iddianameler, aylarca, yıllarca süren ve bir türlü düzenlenmeyen iddianamelerle veya e, uzun süren yargılamalarla e, bu tutukluluk halinin e, cezalandırmaya dönüştüğüne pek çok vakada tanıklık ediyoruz. Halbuki bizim taraf olduğumuz uluslararası sözleşmelerde de, e, Türkiye'nin anayasasında da kişilerin e, keyfi nedenlerle özgürlüklerinden yoksun bırakılamayacağı düzenlenmiştir. Yani kişi güvenliği hakkı düzenlenmiştir. Dolayısıyla uzun süre tutukluluk hali başlı başına bir insan hakları ihlalidir, kişi güvenliği hakkının ihlalidir, adil yargılanma hakkının ihlalidir.
Türkiye Gazeteciler Sendikası'na göre Türkiye'de hali hazırda yetmiş beş gazeteci ve medya çalışanı cezaevinde bulunuyor. dokuz Eylül'de hakim karşısına çıkacak Hülya Kılınç, Barış Pehlivan ve Murat Ağırel de yüz seksen beş gündür tutuklu. C H P'li Muharrem Erkek, dokuz Eylül'de Çağlayan Adliyesi'nde buluşalım diyerek duruşma öncesinde bir çağrıda bulundu.
Sakarya'da mevsimlik Kürt işçilerin sözlü ve fiziksel saldırıya uğraması üzerine barolar ve insan hakları dernekleri harekete geçti. Köylülerin beyanlarını dinlediklerini belirten baro ve dernekler etkin bir soruşturma talep ediyor. Ayrıca olayın münferit olmadığını, Sakarya'da geçmişte buna benzer başka vakaların da yaşandığını belirtiyorlar.
Sakarya'da fındık toplayan mevsimlik işçilere yönelik saldırıya ilişkin baro ve insan hakları örgütlerinden ortak bir açıklama yapıldı. on altı işçinin dört Eylül iki bin yirmi tarihinde işveren ve köylüler tarafından fiziksel ve sözlü saldırıya uğramaları sonucu yaralandıkları belirtilerek olay kınandı.
Köylülerimiz olayı jandarmaya intikal edeceklerini söylemeleri üzerine burayı burayı Mardin mi sandınız üst sürüleri, burası Sakarya, kolluk da biziz, jandarma da biziz gibi söylemlerde bulunmuşlardır. Akabinde köylülerimizin evlerini yakmakla tehdit etmeleri üzerine köylülerimiz apar topar Mazıdağ ilçesine dönmek zorunda kalmışlardır. Mazıdağ Cumhuriyet Başsavcılığı olayın üç kişi yönünden müşteki, diğerlerinin yönünde ise tanık olarak ifadelerinin alınması için talimatta bulunmuştur.
Barolar ve sivil toplum kuruluşları Sakarya'da benzer saldırıların daha önce de gerçekleştiğini açıklayarak iki bin on sekizde Kürtçe konuştuğu için Kadir Sakçı'nın öldürüldüğü, oğlunun da yaralandığını hatırlattı. Adapazarı'nda mevsimlik tarım işçisi Şirin Tosun'un başından vurularak öldürüldüğü belirtilerek olaylarla ilgili etkin bir soruşturma yürütülmesi istendi. Bu sabah Kürt işçilere saldıran kişilerden ikisi gözaltına alındı. Sakarya Valiliğinden daha önce yapılan açıklamada yirmi iki Ağustos'ta çıkan tartışma sonucu arbede yaşandığı, Mardin nüfusuna kayıtlı iki işçiyle Düzce nüfusuna kayıtlı bir işçinin yaralandığı, olayın yargıya intikal ettiği belirtilmişti.
Mardin Barosu'yla ortak rapor hazırlıyoruz. Bugün yetişirse bugün, olmadı yarın açıklayacağız. Olaylar gösteriyor ki bu bir linç girişimi, ırkçı saldırı. Türkiye'de etnik kökenlerinden dolayı insanlar saldırıya uğrayabiliyor. İfadeleri baro yetkililerimiz de dinledi, gördü. Irkçı saldırıların hukuk çerçevesinde cezalandırılmasının takipçisiyiz.
Aralarında H D P'li milletvekillerinde bulunduğu bir heyet, Sakarya'daki saldırı sonrasında Mardin Mazıdağı'ndaki köylerine dönen işçileri ziyaret etmek istedi. Ancak koronavirüs gerekçesiyle köy karantinaya alındı ve heyetin ziyaret etmesine izin verilmedi.
Salgın yüzünden yüz yüze eğitime henüz geçilemeyen Türkiye'de uzaktan eğitim devam ediyor. Eğitim Sen özel okulların yüz yüze eğitime uzun bir süre geçilemeyeceği öngörüsünden hareket ederek öğretmenlerle sözleşme yenilenmediğini duyurdu. Bu Türkiye'de yaklaşık elli bin öğretmenin fiili olarak işsiz kalması demek. Özel okullarsa sözleşmelerin yenilendiğini iddia ediyor. Veliler öğretmenlerimizi kırmayın çağrısı yapıyor. Peki özel okullarda neler oluyor?
Eğitimde Covid on dokuz sancısı büyüyor. yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime geçilip geçilmeyeceğine ilişkin endişeli bekleyiş sürerken özel okullarda öğretmenlerin işsiz kaldığına ilişkin haberler bu endişeleri daha da büyüttü.
Okulların açılıp açılmaması ile ilgili tartışma devam ederken özel okul sahiplerinin büyük bir bölümünün tercihi tartışmanın sonucunun nereye varacağıyla ilgili beklemekti. Bundan dolayı da özel okullarda çalışan öğretmen arkadaşlarımız da sözleşmeler imzalanmadı ve sözleşmeler bekletildi. Ta ki okullarda yüz yüze eğitimin başlama olasılığının gittikçe düşmekte olduğunun görüldüğü güne, da, güne kadar. Ve geçtiğimiz haftadan itibaren Türkiye'nin farklı illerinden gelen bilgiler bize gösteriyor ki özel okul sahipleri sözleşme imzalamak için beklettikleri öğretmen arkadaşlar da sözleşmeleri imzalamıyorlar. Esasında yaşanan fiili bir işten çıkarma durumuna dönüşüyor.
Eğitim Sen, bir milyon dört yüz altmış sekiz bin öğrencinin eğitim gördüğü özel okullarda sözleşmeleri yenilenmeyen elli binden fazla öğretmenin işsiz kalmasından endişe ediyor.
Özel okullarda bugün tam anlamıyla bir emek sömürüsü yaşanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı öğrencileri, velileri, başta öğretmenler olmak üzere özel okullarda çalışan eğitim emekçilerini özel okul sahiplerinin insafına bırakmıştır.
Eğitim Sen, sözleşmeleri uzatılmayan öğretmenlerin yeni iş bulamama kaygısı nedeniyle seslerini çıkarmadıklarını belirterek Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda acil önlem almasını istiyor. Özel okullara göre ise öğretmenlerin işsiz kaldığı ile ilgili haberler karalama amaçlı yapılıyor.
Özel okullarda öğretmenler gayet mutlu çalışıyor. Biliyorsunuz özel okul sözleşmeleri yıllık yenilenir ve Ağustos ayında e, özel okullarımızda çalışan öğretmenler sözleşmelerini yenilediler ve çalışmaya başladılar. Bu konudaki haberler tamamen özel okulları karalamaya yöneliktir, kasıtlıdır. Türkiye'de eğitimde kaos oluşturmaya yönelik haberlerdir. Bu nedenle bu haberleri çıkaranları kınıyoruz.
Türkiye genelinde on sekiz milyon iki yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen bir öğrenci, elli dört bin yedi yüz on beşi devlet, on üç bin sekiz yüz yetmişi özel okul, dördü açık öğretim okulu olmak üzere toplam altmış sekiz bin beş yüz seksen dokuz okulda eğitim görüyor. Devlet okullarında dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz otuz altı, özel okullarda da yüz yetmiş dört bin yedi yüz elli öğretmen olmak üzere toplamda bir milyon yüz on yedi bin altı yüz seksen altı öğretmen görev yapıyor. Öğretmenlerin işsiz kaldığı, eğitimde öğretmen sıkıntısı yaşanacağına ilişkin haberler velileri de tedirgin etti.
Herkesin maddi sıkıntıları var ve bu noktada bazı kurumlar tasarruflarda bulunmak istiyorlar ama okulların, eğitim kurumlarının bunun dışında durması gerektiğini düşünüyorum. Öğretmenlerin işlerine devam etmesi gerekiyor çünkü tüm sistem öğretmenler üzerinden dönüyor. Bu dönem eninde sonunda geçecek ama biz öğretmenlerimizi şimdi kırarsak bu noktadan sonra normal düzene dönüldüğü zaman ne yapacağımızı gerçek anlamda kestiremeyiz ve bence asıl krizi de öyle bir zamanda yaşayabiliriz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okullar başta olmak üzere tüm okulları kapsayacak şekilde öğretmenlerin durumuyla ilgili olarak yirmi bir Eylül'den önce açıklama yapması bekleniyor.
Habere ilişkin ayrıntıları D W Türkçe'nin internet sayfasından takip edebilirsiniz. Ve D W Haber'i burada noktalıyoruz. Yarın yine gündemin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Sağlıkla kalın.